Herkese merhabalar. Borsa Adam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz spekülasyon nasıl oluyor, manipülasyon nasıl oluyor, nedir bunlar? İkisi aynı şey mi, farklı şeyler mi? Şimdi genel olarak insanlar ikisini aynı şey gibi biliyor ya da karıştırıyorlar. Yani spekülasyon deyince manipülasyon anlıyorlar, manipülasyon deyince spekülasyon anlıyorlar ama aslında ikisi birbirinden çok farklı şeyler. Şimdi spekülasyon nedir? Spekülasyon herhangi bir konu üzerinde, hisseler üzerinden anlatalım. Herhangi bir şirketin, herhangi bir hissenin yükseleceğini ya da düşeceğini düşünmek ve bunu söylemek. Düşündüğün zaman ne yapıyorsun? Konuşuyorsun, arkadaşlarına söylüyorsun. Ee, sosyal medya hesapların varsa sosyal medya hesaplarından yazıyorsun. Aslında bu spekülasyondur. Aslında hani o insanların böyle çok kızdığı, ya bu speyin Allah cezasını versin falan filan dediği konu aslında bu. Aslında hepimiz birer space. <laughs> Çünkü net, neticede e, en ufak şeyde bile bir fikrimiz var değil mi? Şimdi ben beni izliyorsunuz. Ben size dolar ne olacak acaba ileride desem, e, bazılarınız diyecek ki çok yükselir. on T L'yi geçer. Bazılarınız diyecek ki beş liralara geri dönecek artık. Çok yükseldi zaten. Daha nereye gidecek? Bazılarınız da diyecek ki ya artık böyle uzun süre devam edebilir. Ondan sonra e, bir şeyler gelişirse, haberler düşerse ona göre aşağıya da yukarı yapacak değil mi? Bak ne oldu? Hiç fikirsiz olan yok aramızda. Herkesin fikri var. İşte bu spekülasyon aslında. Spekülasyondan ceza alan insanlar var. E, niye ceza alıyorlar konusu var. E, genel olarak spekülasyonu yapan çok yüksek takipçili sosyal medya hesapları ya da tanınan kişiler, işte Elon Musk gibi adamlar bazı işlemler yapıyor. Elon Musk yapıyor demeyelim ama işlemin nasıl yapıldığını anlatayım size. Şimdi spekülasyon, yani takipçisi olan, e, o sektörde bir kanaat önderi olan, yani insanların ona baktığı, dolarsa dolarda işte düşüncelerine güvendiği ya da borsaysa borsada düşüncelerine güvendiği insanlar bir şey söylüyor. Diyor ki bu hisse aşağı ya da yukarı gidecek. Yukarı gidecek demiş olsun. İnsanlar ne yapıyor? Ona inanıp almaya başlıyorlar hemen. Başlıyorlar almaya. Aslında o spekülatör bunu gördüğü zaman, böyle bir şeyin gerçekleştiğini gördüğü zaman, aa diyor ya benim söylediğim kağıt ilk başlarda, aa benim söylediğim kağıt yukarı gidiyor. E o zaman ben bunu niye değerlendirmeyeyim ki? Ne yapayım? İnsanlarla birlikte ben almayayım da önce ben alayım. Çünkü inanıyorum ya, bir şeyin yükseleceğine inanıyorum. Önce ben alayım, sonra insanlara söyleyeyim. İşte bunu yaptığı zaman, insanlara söylediği zaman ne oluyor? Hisse yukarıya gidiyor. E, onun takipçileri almaya başlıyor. Bu sefer bu kadar çok insan hep birlikte almaya başlayınca, hisse yukarı gitmeye başlayınca bu spekülatörümüz de ne yapıyor? Satmaya başlıyor. Heh, işte orası manipülasyona giriyor. O satışları yaptığın andan itibaren ceza alman lazım. Yakalanırsan ceza alırsın. İşte orası manipülasyon. Yani iddia ettiğinin aksine bir işlem gerçekleştiriyorsan, kendi menfaatine ama çoğunluğun zararına bir işlem gerçekleştiriyorsan bu manipülasyona giriyor.
Aslında ilk başlarda belki de e, insanların e, öyle bir amacı olmayabilir. Ancak genel olarak bir kitleye hitap ettikçe insanlar e, bu şekilde spekülatif hareketler yapabiliyorlar. Yani bir haber çıkartıyor mesela. Diyor ki bu şirket şuradan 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 zarar ediyor. Bu şirketin düşmesi lazım. Fiyatı çok yükseldi. Aslında amacı ne yapmak? Açığa satmak ya da hakikaten o şirketi bir şekilde baskılayarak düşürüp aslında yükseleceğine inandığı şirketi sonra insanlar satıyorken onu almak. Aslında böyle işlemler yapılmasa, böyle şeyler yapılmasa e, spekülatörler piyasa için çok önemli insanlar. Yani e, kendilerini manipülasyona e, çevirmeseler yaptıkları işlemleri çok faydalı insanlar. Neden? Çünkü piyasaya denge katıyorlar aslında. Yani bir kağıda bakıyorsun, bir anda bir şey oluyor, bir haber düşüyor. İnsanlar korkuyor o gün, satmaya başlıyor. Ertesi günde ya benim kağıdım vardı deyip bakan insanlar, aslında haber haberden haber, haberdar olmayan insanlar, aa benim kağıdım düşüyor deyip onlar da satmaya başlıyor. E bu sefer böyle sarmala dönüyor. Satış, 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 satış. Spekülatör aslında orada devreye giriyor. Yani bir kağıda bakıyor ve diyor ki ya bunu herkes satıyor ama bu, bunun aslında yükselmesi lazım. Yani bu, bu kağıt bunun ederi bu değil deyip kendisi alış gerçekleştiriyor. Alışlar gerçekleştiriyor ve bir bakıma e, tabii genel olarak o tip insanlar, bir fikri olan, o fikre inanıp o fikrin arkasında devam eden insanlar genelde kasası sağlam insanlar. Dolayısıyla bir denge oluşturup kağıdı dengede tutuyor. Ve belli bir denge sürecinden sonra ya e, bu sefer diğer insanlar geliyor. Daha önce satan insanlar geliyor. Diyor ki aa bu kağıt burada durdu. Birkaç gün yukarı gidiyor. Aa yukarı gidiyor, o zaman tekrar alalım. Dolayısıyla böyle bir e, piyasa dengesi oluşturan insanlar aslında spekülatörler. Benim bir hedefim var. Ya bu kağıt böyle olması lazım, yükselmesi lazım e, diyen insanlar. Ama e, spekülasyon yapan insanlar bir zaman sonra bu gücün farkına varıp ya e, benim böyle bir gücüm var, o zaman ben bunu para kazanmaya kullanayım dedikten sonrası maalesef manipülasyona giriyor. Spekülasyonu anladık, manipülasyonu da anladık. Manipülasyon, siz bir ev beğenirsiniz, ne yapıyorsunuz düşünüyorsunuz, bak buradan kesin yol geçecek ya da işte burası şu an il değil ama il olacak, kesin burası değerlenecek deyip bir ev alıyorsunuz. Bu bir spekülasyon. Bunları söylemeniz ve bunu almanız bir spekülasyon. Mesela gücünüz vardır. Bir bölgede dersiniz ki bu mahallenin altından deprem deprem fay hattı var. Böyle bir haber yayarsınız. Böyle bir e, devlette bir gücünüz vardır. Böyle bir etüt çıkartıp e, belki birkaç ay sonra bu hayır e, yanlış yapılmış bu etüt diye e, tenzip edilecek haber ama e, siz o an onu yapabilecek güce sahipsinizdir. O mahallede öyle bir haberi çıkartırsınız ve tüm evleri toplarsınız, alırsınız. Manipülasyon yaptınız.
O haberin öyle çıkacağını biliyordunuz. Öyle şeyler olacağını biliyordunuz. Ee, daha sonra olumlu haberler yaymaya başladınız. Bu bir manipülasyondur. Yani e, bir fikri e, söylemek, beyan etmek herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Her, her şey konuşulabilir. Her sorun yok. E, ama para gücünüzü kullanarak bir kağıdı baskılarsanız, işte alış tarafını çok yazıp e, sonrasında övüp satışlar e, yaparsanız bu manipülasyona giriyor ve cezası bunun var arkadaşlar. İkisini birbirinden artık karıştırmıyoruzdur umarım. Evet. Twitter'da bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, Telegram kanalımıza çok önemli. Telegram kanalımıza abone olmayı, katılmayı unutmayın. Ee, ne diyoruz? Trade et, rahat et, bedenle değil beyinle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.